Malzemeler herkes kullanabilir ve kıyaslamak için kullanabilir. Oymaağaç Höyük'te çalışan arkeologlar veya Amerika'da bulunan antropologlar veya Viyana'da çalışan zooarkeologlarımız, Kopenhag'da görevli eski çağ tarihçiler, Samsun Müzesi'nde çalışan arkadaşlar, Vezirköprü'de oturan yerel tarihçiler, kazı bittikten sonra arazi ziyaret eden turistler bile veya tabii ki Kültür Bakanlığı'nda çalışan meslektaşlar. Yani herkes onu dediğim gibi şifresiz kullanabilir. Ve bu bana göre sadece şimdiki, yani bizim için önemli değil. Eğer benden sonra bir zaman başka bir kazı başkan gelirse o zaman bütün bilgileri çok daha kolay, çok kolay yani elinize alınır ve kazısı devam edebilir. Eğer bir adım daha devam edersek farklı kazıların veri tabanları, metadataları bağlayabiliriz. Yani bu sempozyumda bizim gibi birkaç projeler daha gördüm. Mesela Alacahöyük kazısı veya Laodikea'nın kazısı. Biz şimdi mesela bütün bu veri tabanları birleşebiliriz ve metadataların daha fazla incelemeler ve yani bilimsel çalışmalar yapabiliriz. Ve düşünün, Türkiye'nin 150 kazının veri tabanları birleştiriyoruz. Nasıl bir arşiv olacak? Muhteşem. Ve yani bu bir hayal değil, teknik var. Yani onu hemen yapabiliriz. İkinci konum eğitimdir. Bu sempozyumda gördüğümüz gibi eğitim çok önemli ve projelerde geniş bir yer alıyor. Eğitim vermek için çok farklı imkanlarımız var. Kazı alanlarında, müzelerde, internette. Sempozyumda birçok örnek gördük. Mesela Mehmet Özdoğan hem dört evin rekonstrüksiyonları yaptı hem de içinde geniş bir sergi açtı. Yani bu sergiyi otantik bir mekanda gezebiliyorsun ve eski insanların yaşam tarzı hissediyorsun. Bence çok iyi bir fikir. Sagalassos'ta karma karışık kalıntılardan antik kentin orijinal karakteri geri kazanıldı. Laodikea'da düzgün araziden antik çağdaki silüeti yeniden çıkmaya başlıyor. Hattuşa'da restore edilmiş sfenksler yer kapıya ulaşan insanları takip ediyorlar.
Necat Bilgin, Dumlupınar Üniversitesi'nde canlı bir arkeoloji müzesi kurdu. Biz Samsun Arkeoloji Müzesi'nde bir sergi salonu yaptık ve eşim Küçük Arkeolog isimli bir kitap yazdı. Ayrıca 3 yıldan beri başlamadan önce, yani kazı başlamadan önce Türk öğrenciler için 2 haftalık bir field school yapıyoruz ve kazıda her haftada bir ders yapıyoruz. Mesela bu sene Samsun, Erzurum ve Çorum'dan öğrenciler geliyorlar ve bu field school'da katılıyorlar. Yani field school'da bütün hocalarımız zooarkeolog, paleobotanik, antropologlar, arkeologlar öğrenciler için topograflar özel ders veriyorlar. Ders derken hocalarımız, pardon, onu biraz önce gösterecektim. Ders derken hocalarımız kendi çalışmaları anlatıyorlar. Mesela burada Çanak çömlek ustamız Horst Bolter deneysel arkeoloji hakkında konuşuyor. Yani o Oymaağaç'taki bulunan kilden küçük minyatür kaplar, yani kazısının aynısı yaptı ve kendi yaptığı bir fırın içinde koydu, pişti ve şimdi bizimle beraber bu sonuçları, yani bazen başarılı, bazen hafif başarılı ve az başarılı tartışıyor ve herkes soruları sorabilir. Yani bu bizim için tabii ki büyük bir şans, çünkü 70 yaşında bir çanak çömlek ustası yani bütün teknikleri iyi anlıyor ve bize anlatabilir. Yani kitapları bir sürü şeyler okuyabiliriz ama canlı birisinden öğrenmek tabii ki çok farklı bir şey. Ve biz geçen yıl bu dersler video kamera ile çekmeye başladık. Ve bana göre bu videoların büyük bir potansiyeli var. Başka bilimlerde kullanmaya başlandı. Mesela Stanford'un veya Harvard'ın dersleri app olarak indirip tabletten seyredebilirsiniz. Arkeolojide bu imkan henüz yok. Bence biz de yapalım. Mesela Mehmet Hoca'nın prehistoryalı dersler veya Hayat Hocamızın Tunç dersleri, yani ben Uşak'taki öğrencilerime göstermek istiyorum. Veya özellikle kazı alanda çekildiği dersler, yani onlar tabii daha canlı, daha malzemelerin önünde bana göre çok büyük bir faydası olur. Yani bugünkü öğrencileri bir kitap açmak istemiyorlar ama eğer onların bir video veya dijital bir şey gösterirsen o zaman daha dikkatli ona bakıyorlar.
Evet, veya mesela Virtual Museum, yani internette müze malzemeleri, yani sanki bir gerçek müzenin içinde geziyorsun, işte ona da önümüzdeki zaman belki biraz daha fazla geliştirebiliriz. Üçüncü konum işbirlikleri. Şu anda Türkiye'deki yerli ve yabancı kazıların büyük sorunlarının birisi analizler. Paleobotanik, dendrokronolojik, zooarkeolojik, antropolojik, jeomorfolojik, radyokarbon, AMS veya mikroarkeolojik analizler nerede yapılır? Nerede yapılabilir? Yurt dışında imkanlar var ama hassas malzemeleri uzun mesafelere göndermek uygun değil. Biz analizleri Türkiye'de yaptırmak istiyoruz. Fakat bize uygun laboratuvarların sayısı azdır. Çarşamba günü bu konu hakkında konuştuk ama bir fikir daha eklemek istiyorum. Bence yurt dışındaki laboratuvarlarda çalışan meslektaşlarla daha sıkı bir işbirliği yapılabilir. Mesela ortak laboratuvarlar kurulsa, yani Türk bilim adamları bir zaman yurt dışında çalışsa ve yabancı meslektaşlar Türkiye'deki laboratuvarlarda tecrübelerini paylaşsa, bazı analizler Türkiye'de yapılsa, bazıları yurt dışında yapılsa ama sonuçları paylaşılsa, mesela aynı veri tabanda faydalı olabileceğini düşünüyorum. Mesela Sturt Manning, yani dendrokronolog. Mesela Sturt Manning Türkiye'de bir Dendrolab şubesi açarsa ve Türk bilim adamlarıyla kendi tecrübeleri paylaşırsa ne güzel olabilir. Veya Tübingen Üniversitesi ile uluslararası bir paleobotanik enstitüsü kurarsak ne dersiniz? Yabancı enstitülerin bilgilerden ve tecrübelerden faydalanalım ve beraber geliştirelim. Ayrıca öğrencilerimiz için tandem projeler yapalım. Mesela bir Türk ve bir yabancı master veya doktora öğrencisi aynı konu hakkında beraber çalışsınlar. Türk hocalar Avrupa Üniversitelerinde dersler versinler ve Avrupa hocalar Türkiye'de seminerler versinler. Yani sadece ziyaretler olmasın, derin ve uzun ömürlü bir işbirliği olsun. Ben mesela öğrenciyken, yani tam birinci semesterdeydim, o zaman hocamız Hayat Erkanal ve onun karısı Münih'e gelmişler ve bize orada Asur rölyefler hakkında çok enteresan dersler vermişler.
Armağan
Armağan Erkanal, pardon, kusura bakma hocam, kusura bakma. <laughs> Pardon.
Son konum sponsorluk ilgili. Korkmayın, ben para istemiyorum. Japon meslektaşlarımızın tecrübe anlatmak istiyorum. Masal gibi gözüküyor ama gerçekti. Japonya'da bir prens vardı. Bu prens arkeolojiyi seviyordu fakat arkeolojili projeler için para vermedi. Sadece kendi ismini verdi. Ve prensin adıyla bir sponsor bulmak çok daha kolay oldu. Böylece sponsor firmalar eğer bizim prensimiz bir proje tavsiye ediyorsa güvenebilir ve destek verebiliriz diye düşündüler. Peki biz de böyle bir manevi destek alsak, yani Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan veya yabancı büyük elçiliklerden bir belge alsak, bu proje bizim izniyle yapılıyor ve sponsor yapanların vergi konusunda bir faydası olur, olmaz mı acaba? Bana göre büyük bir faydası olur. Böyle bir referanslar hem Türk hem yabancı firmalar bizi daha kolay destek verebilirler. Tabii ki eğer ben Efes veya Truva'da kazı yaparsam o zaman sponsorla bulmak kolay ama yani az tanıyan yerler için yani destek bulmak çok daha zor. Şimdi bu olağanüstü sempozyumu her yıl kusursuz bir şekilde organize eden Kültür Bakanlığı'nda çalışan arkadaşları, özellikle çok uzun yıllarda Kazıları ve Araştırmaları Dairesi Başkanı olarak yerli ve yabancı arkeologların kazı ile ilgili soru ve sorunları baba gibi çözmeye çalışan Sayın Melik Ayaz'a herkes adına çok içten teşekkür etmek istiyorum. Allah size aramızda uzun bir ömür versin. Teşekkür ederim.